Merhaba arkadaşlar, son dönemde her yerde karşımıza çıkan Big Mac taco yapıyoruz. Öncelikle kıymamızı karabiber ve tuzla iyice yoğuruyoruz. İçine başka bir şey eklememize gerek yok. Sadece karabiber ve tuz. Kıymamızı yoğurduktan sonra bir kenara alıyoruz ve iç malzemelerimizi hazırlamaya başlıyoruz. Bunun için bir göbek marulu ince ince dilimler şeklinde doğruyoruz. Bir de domates dilimliyoruz. Ben çeri domates kullandım. İsterseniz normal domates de koyabilirsiniz. Göbek marulumuzu ve domateslerimizi dilimledikten sonra bir tabağa alıp onu da bir kenarda bekletiyoruz. Daha sonra sosunu yapmaya başlayacağız. Ve gerçekten inanılmaz lezzetli oluyor. Ben de ilk defa yapıyorum ve şu an kafamda farklı farklı versiyonlarını yapmayı düşünüyorum. Hani karamelize soğanlı taco filan. Bunları da mutlaka deneyeceğim. Sosunu yapmak için ise bir küçük soğanı küçük küçük doğradım. Bir kavanozun içine koydum. Birkaç tane de kornişonu, yaklaşık işte 4-5 adet kornişonu yine aynı soğanı doğradığım gibi küçük küçük doğrayarak onu da kavanozun içerisine koydum. Ve içine ketçap, mayonez, hardal, bunları aynı oranda koyarsanız daha iyi olur. Mesela bir yemek kaşığı ketçap koyduysanız bir yemek kaşığı mayonez, bir yemek kaşığı da hardal şeklinde koyarsanız çok daha iyi olur. İstediğiniz malzemeyi çıkartıp başka bir malzeme de ekleyebilirsiniz sos için ama bu üçü çok yakışıyor. Bunları koyduktan sonra biraz bal ve sirke, bal ve sirkeyi tabii çok değil, sadece biraz üzerinde gezdirerek koyuyoruz. Ve bu malzemelerin hepsini koyduktan sonra kavanozumuzu iyice çalkalıyoruz sosumuzu hazırlamak için. Eğer miktar size yeterli gelmezse ona göre kendiniz yine ayarlayabilirsiniz. Bu bütün yaptığım takolar için yeterli bir sos oldu. Evet, çok fazla koymadan bu şekilde bakın sirkeyi de çok az bir miktar koydum. Siz yine damak zevkinize göre arttırıp azaltabilirsiniz malzemeleri. İyice çalkaladıktan sonra sosumuz hazır oluyor. Evet, bunu da bir kenara alıyoruz ve şimdi artık Big Mac'lerimizi yapmaya başlayabiliriz. Bir lavaşın ortasında bir top şeklinde kıymayı alıp iyice elimle bastırıyorum. Her bir yanına elimle iyice yayıyorum. Yani bir ceviz büyüklüğünden daha büyük bir kıyma topu yeterli oluyor bir taco için. Evet, bu şekilde iyice her tarafına yapıştırdıktan sonra tavayı yağlıyorum ve kıymalı yeri tavaya gelecek şekilde pişiriyorum. Yani kıyma lavaştan çıkabiliyor. O yüzden böyle üzerine bastırarak pişirmenizde fayda var. Tersini çevirirken de aynı şekilde dikkatli bir şekilde çevirirseniz kıyma lavaştan ayrılmasın diye. Sonra çevirdikten sonra hemen üzerine 2 tane cheddar peynir koyuyoruz. Yani ya da kaç tane isterseniz. Cheddar peynirlerimiz eridikten sonra zaten artık Big Alabiliriz. Yani bu aşamada bitmiş oluyor. Pişmiş oluyor aynı zamanda da. Çok fazla bekletirseniz lavaşlar kuruyor. O yüzden çok bekletmeyin. Çok dikkatli bir şekilde pişirin. Hemen de pişiyor zaten. Çok uzun sürmüyor. Kıymanıza bağlı. Kıymayı olmuşsa hemen çevirebilirsiniz o esnada. Evet. Burada peynirlerimiz eridikten sonra artık tavadan alıyoruz ve iç malzemelerini yerleştirmeye başlıyoruz. Öncelikle göbek marullarımızı ve domateslerimizi koyuyoruz üzerine. Sonra da sosumuzdan istediğiniz miktarda koyabilirsiniz. Sıcak sıcak çok da güzel oluyor. Evet, sosumuzdan da ekliyoruz üzerine. Bu şekilde artık yiyebiliyoruz. Yerken biraz dağılabiliyor yalnız. Yine de yeniyor ama gayet lezzetli, çok güzel. Gerçekten sos zaten ayrı bir lezzet katıyor. İşin püf noktası bence sosta. Evet, afiyet olsun şimdiden deneyecek olanlara.